E, şu anda İstanbul'un bütün alanlarında e, Aedes albopictus türü Asya kaplan sivrisineği görülmektedir. Kan emme esnasında da çok agresiftirler. E, insanların cilt altlarına kadar e, sinekler kendi kafalarını kan emerken soktukları için kan emdikleri alanlarda abartılı cilt lezyonları ortaya çıkar. Sokak hayvanlarının su içmeleri amacıyla sokaklara bırakılan suluklar belli periyotlarla değiştirilmezlerse oralarda e, kaynak olarak e, sivrisinek üreme alanları oluyor. Bütün alanlardaki ikinci el lastikler özellikle yağmur sularıyla içlerinde su barındırdığı için oralar çok müthiş üreme kaynağı durumundadır. Temel amacımız e, bu bahsettiğim canlı türlerini yüzde yüz doğal döngünün içerisinden yok etmek değil, hastalık bulaştırma potansiyeli oluşturmayacak şekilde ve e, ekosisteme saygılı olarak biyolojik zinciri de kırmadan belli bir e, yoğunlukta onların doğada kalmalarını sağlamaktır.